Aa, hala geliyorlar. Uuu, bayağı geliyorlar. Aga çekerim emaneti, çekerim adaleti. Buralar... Uy.
Thanks for the lift.
Ablacım böyle aniden uçup kaçıyorsun oraya buraya.
How's the ship look?
Ürkütüyorsun yani, yapma. Niye bunu kovalıyorlar? Şöyle alalım. Gel. Alalım. Bak orada kasa var. Orada kasa varsa o kasada şekil bir şey var. Çünkü hiç olmaması gereken bir yerde hiçbir bok yok. Yok abi yok.
More skills means more.
Geliyorum lan, bekle. Al hayırlan. Yeah! İşte budur. Alet bu. Selam gençler. Ben Fırat Aydın. Öküz Adamlara hoş geldiniz. Bugün yine Borderlands üç serisinin üçüncü oyununda sizlerle beraberim. Yine bol aksiyonlu, bol çatışmalı, patlamalı, çatlamalı, loot'un dibine vurduğumuz bir bölüm olacak. Tansiyon bir önceki bölüme göre daha peak yapacak. Non-stop. Hiç durmayacağız. Devamlı vuruşacağız. Devamlı çatışacağız. Harika bir bölüm olacak gençler. Evet, çaylar, kahveler hazırsa başlıyoruz. Eridian kazı sitesine git. Gidelim bakalım. Arabamız burada. Atlıyoruz. Harita bu tarafı gösteriyor. Devam. Evet, gazlıyoruz gençler. Oğlum yine yanlış yere geldik ya. Bura nere? Hadi bir bakalım. Gelmemin gereken yer buraymış. Önce şöyle tepeden mekanı kolaçan edeceksin arkadaşlar. Böyle badonlama dalmayacaksın. Ne var ne yok bir bakacaksın. Eridian Dig sitesi. Çevireceğin çevirinin ben ta.
Hello, person trampling my valuable and irreplaceable dig site.
Ne oluyor lan?
May I help you?
You must be Tannis.
Kim konuştu?
I am.
Ha ablacım.
You must be Lilith's new vault hunter, and you found the map. I suppose congratulations are in order.
Thank you.
That was it. Well, let me take a look.
Al bakayım. Bozmaya dikkat et. Kırarsan kafanı kırarım. Bak kapalı kapılar ardında başına bir şey gelmesin ha aletin. Papaz oluruz sonra senden.
I need to use you as a sounding board for my hypotheses.
Ne oluyor lan? Çığlık kıyamet.
Do you hear screaming, or am I having another one of my episodes?
Yok.
It's not just you. There's blood on the wind.
Evet, rüzgarda kan kokusu var.
Hey, superfan. You fix the map yet? Just hand it over and you can join her family. But wait, what's that? You don't want to? Okay, gave you a chance.
Aha, aha.
Real bummer.
So long, Crimson Traders.
Oo, şarjör çabuk bitiyor bunda.
Crimson Trader. Anyway, my brother's gonna broadcast your death on the EchoNet.
So don't, you know, say anything stupidly heroic.
O akıyorlar.
I'll just dub over it.
O zaman akıtırız.
Listening, bandits are attacking my dig site, and it's not the sort of breakthrough I was hoping for.
Hemen Lilith'i çağırmana gerek yoktu.
I'm on my way.
Ben çökerdim ya.
Vault Hunter, don't let them anywhere near Tannis or that map.
Ablacım ben bunların içinden geçerim.
How are your last breaths going?
Sen ne diyorsun ya? Gözünü seveyim. Bak bak. Kefile bak bak. Nerede o? Ha. Bok kadar boyu var. Aa, hala geliyorlar.
C O V incoming!
Hı.
We can't let them get the map!
Oo, bayağı geliyorlar.
Too many to count. Death smiles.
Aa, hala ses çıkıyor. Şu sniper'ı deneyelim biraz ya. Azıcık sniping yapmıyor. Yakın menzil çalışıyor.
Keep fighting, Vault Hunter!
Yanlış tırt ya. Yakın menzil elektrik atıyor. Uha mehir atıyor. En azından mühimmat çeşitliliği. Hiç boka yaramıyor. Alet dandik.
Pocket rats!
Oğlum ne oluyor lan? Geber geber geber.
All right, killer. Let's take the rest out together. <laughs> Yeah!
Durun ya, ben şunu bırakayım. Bu tırt.
Defend the map!
Aha. Ne oldu lan öyle? Lilith'in işleri ya. Lilith bacı. Aga çekerim emaneti, gerim adaleti.
Bastard!
Exhilarating!
Havada uçurdum.
To you in a minute!
Daha yere düşmeden.
That's the spirit.
Lan minik. Abla ben halledecektim onu ya.
Tannis, are you okay?
Niye her şeye kalça oluyorsun ki var ya, bu da iki fantastik yapıyor diye götü kalktı karın. Şuradan ben biraz mühimmat toplayayım.
No, but you're all still. Let's get on with it. I did what I could.
Uuu. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir olay var. Ee, silahların görünümlerini değiştirebiliyorsunuz. İncele diyoruz. Şu moddayken silah görünümü değiştir. Burada aldığını, çıkan, bulduğunu, e, D L C paketiyle falan gelen e, silah skinlerini beğenine göre değiştirebiliyorsunuz. Burada mesela silahla ilgili bilgiler var. İşte firmaları, hani Borderlands evreninde silah üreten firmalar var. Bir sürü değişik. İşte bu mesela Teddycore, işte mesela Tediore. Bu genelde böyle teknolojik silahlar üretir. İşte bazı firmalar daha böyle old school tarz, western tarzı silahlar üretir. Öyle öyle değişiyor. Burada da silah parçaları gösteriliyor. Tabi burada herhangi bir optimizasyon, değişiklik vesaire bir şey yapamıyorsunuz ama detaylıca silahları incelemek isterseniz buradan görüyorsunuz. Silahların üzerindeki eklentiler ve bu eklentilerin verdiği bonuslar falan her şey burada mevcut diyorum ve dönüyorum olaya. Şunların muhabbeti bitti ki şimdi bakalım artık.
Work, Tannis.
Our destination is Promethea, then?
Hey.
Şunu alayım mı ben artık?
Do you know?
Aha ne oldu lan? Abla ışınlandı gitti. Ulan beni de alır insan. Şimdi ben tabanvay mı gideceğim? Vicdansız kaşar.
Kind of a clinger. They're even four. Two. We're the children of the vault. It's a family thing.
Hop. Nereden geçtik? Riders Dry Dock. Ortalar temkinli bakmak lazım. Buralar. Uy.
Whew! Thanks for the lift, Lil. It's finally happening, ain't it? After all these years.
Hell yeah.
Ablacığım böyle aniden uçup kaçıyorsun oraya buraya.
How's the ship look?
Ürkütüyorsun yani.
Almost ready.
Yapma.
All I need is some fuel and a new Astronav chip.
Vault Hunter, can you help Ellie get the ship prepped? I'll start rounding up the raiders and bring them on board.
Ha, ha, hallederim hallederim tamam. Ben şey yap, ben çözerim, bu şişmana yardım ederim ben.
Of course.
All right. Later, Lil.
Be ready for anything, Ellie. The Calypsos aren't gonna let us leave without a fight.
Wow. Bu ne?
I got something special for you, V H. That... Now, if that rig gets a thing.
Biyoyakıt toplayın. Hmm, önünde testereler var.
Like I said, you just need to...
Herhangi bir canlı. Biçelim. Bakayım bu ne oluyor? Çuu. Oo, güzel gidiyor. O ne lan, bir şeyler koşturuyor orada. Gelin lan buraya. Ah, giremedim. Niye bunu kovalıyorlar?
See? Turns them right into I'm trying to expand the Catch a Ride franchise and corner the sustainable fuel business.
Şöyle alalım. Gel.
I know it's messy, but the only resource...
Şurada kekler vardı. Alalım.
Upon the wind! Bang! Look how it burns!
Halfway there, Vault Hunter. We'll have that spaceship fueled in no time.
Üç tane kaldı. Şuralarda bir yerde kek mağarası vardı derken zaten yürüyle çıkmışlar dışarıya.
Let's top her off. Just a little more ball.
E bir kere de biçmek kalır.
I've almost got the whole crew on board. As soon as you get that astronav chip, we're taking off.
Tamam ablacığım, geliyorum, bekle. Şuradan inelim. Şurada malı mülkü bir satalım.
Ready for a fight?
Aa bu ne? Ha, Claptrap parçası mı? Alalım. Ne oluyor lan? Dur şuna bineyim de. Şuna bir fıçı atayım. Gel buraya lan.
Splendid hit!
Canım benim. Geçmiş olsun. Hadi. Selam söyle öbür taraftakilere. Çip nerede? Çipi alın diyor. Oo, bu neymiş? Tayfun günlüğü. Şu aradan gidebiliyor muyum? Bir dakika. Bir dakika. Bak orada kanka var. Orada kanka varsa
I missed you, boy.
o kankada şekil bir şey var. Çünkü hiç olmaması gereken bir yerde duruyor. Kuşlar da beni didikliyor. Hiçbir bok yok. Mal gibi çıktık buraya.
Distract them!
Ha. Tamam, in geri, in in. Mal gibi tırmandık buralara. Araba nerede? Araba lazım. Arabayı kaybetme. Ana! Kendi elimizle arabamızı patlatacaksın ya. Şunları bir tarayalım. Şimdi gelirler, vururlar arabayı, patlatırlar. O kadar biyoyakıt bilmem ne yükledik. Paket olmayalım. Buradan çıkarım ben. Burada mevhular vardır kesin.
Good to see you, my boy.
Ben geldim.
You're gonna get purged, heretic!
You die.
Patla.
I send you all to death.
İşte bu. Çatışma diye buna derim. Bak bunu kafasına böyle baltayla böyle. Köpek ye şunu.
Pocket rat!
İçeriye içeriye. Buradan bir şeyler çıkar. Bakın bunlar loot. Ne oluyor lan? Uy. Hop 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 hop. Bakalım burada ne var? Uy. Oğlum böyle var ya, kendimi öldüreceğim durduk yere. Shotgun falan filan. Ne, elli altmış dolar para. Bu ne? Wow. Hem shotgun hem güzel alet. Bakalım vuruşları da iyi ki kullanırız. Ortalık karışıyor. Yok abi yok. Bu alet çok dandik.
More skills means more kills.
Shotgun'ı güzel. Geliyorum lan, bekle. Al hayırlan.
Without.
Vallahi dünya yansın umurumda değil. Aha çipi aldık bu ara.
Ellie, I have acquired the Astronav chip.
Boom. İçinde patladı lan.
It's time! Woo! I can't wait to leave Pandora. I've been here so long it's in my bones, and that's a verified medical condition anywhere else you go.
Oğlum ben buradayım, sen niye oradasın? Ne oluyor lan? Böyle çekiçle vuruyormuş gibi.
I yearn for a more civilized era.
Bam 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 bam.
Falls silent.
Şöyle güzel bir makinalı tüfek bulamadık ya. Ağır makinalı tüfek tabi. G M G var elimde şu an. Şuralarda bir yerde. Heh. Şunu açalım. Evet. Aleti maleti her şeyi aldık. Biyoyakıt tamam. Çipi de bulduk. Şimdi geriye dönelim bakalım.
Welcome back, little friend. Distract them!
Benim kuşlar hala.
Park the rig right there, V H. One sec, I'll get the fuel. I can't believe we're see some new sights and lay some new documentaries.
Tamam, biyoyakıtı verdik.
Ready to go, killer?
Ain't never needed no one protecting me, that's for sure. I
Ne oluyor lan?
What the hell?
Kapı kapandı. Oo, sinematik. Lilith abla bekle, geliyorum.
I hear you, beast!
Kurtaracağım seni. Bu ne lan?
Another! More!
Çabuk çabuk çabuk. Yettim gari Lilith bacı. Geliyorum. Hop, hemen şurada bir ev.
Vault Hunter, help me.
Yetiştim yetiştim.
That one!
Ah şöyle be. İşte bu. Yeah! İşte budur. Alet bu. Öbür şeyi nasıl? Yarı otomatik. Tam otomatiğe geçelim. Lan, lan bacak. Uuu, üç çarpı on güzel. Sevdim.
Get down there, V H!
Ya gidiyorum işte be, dur ya. Geldim geldim.
Get to Lil!
Wow.
Kill him, V H!
Kapış.
Pocket rat!
Çatış.
Whence?
Baba kıçıklıya bak. Bak bacak. Bacak. Ne oluyor lan? Atla üstüne.
Get 'em, boy!
Atla. Bak şimdi bak bak nasıl yiyecek onu. Hadi lan. İndir şunu. Hey yavrum hey. Bam bam bam.
Gel. Neredesin? Ne arıyorsun lan? Benim mi arıyorsun?
Our lives, our glory!
Hu maşallah. Ne var elinde öyle lan?
Help her up, V H. We gotta get Lil to the ship.
Aldım. Kalk kalk.
Come, come, up now. Commander, we should go.
Thanks, Vault Hunter.
Commander, we should go.
I'll be all right. Let's get to the ship.
Vault Hunter, over here. You hold on to that astronaut chip for now, hun.
Ne tarafa? Ha. Gel Lilith gel. Gel. Gemiye binin. Uzay gemisine biniyoruz. Oley. Nerede lan merdivenler? Bacım yürü. Atlayın. Vay anam vay. Alete bak. Archer right. Evet. Ana gemiye çıkabildik artık.
Hi.
Ee, bu ana gemiyi de ana gemiyle beraber birçok özellik açılıyor. Şu an şu lak lak muhabbetini geçtikten sonra herhalde göreceğim. Ne yapıyorsun lan gibidi?
How's my mission going?
How novel.
Ne oluyor lan?
What in the hell?
Ulan gemiyi bozdu ya.
We got a hull breach. Pressure's falling.
Geri zekalı robot.
Uh, ah, oh, oh, ah.
Delindi.
That's weird. I'm not showing that hull breach anymore.
That's because the only thing standing between this ship and space is my ass. My ass saved all your asses.
One sec, y'all. I'll reboot the grav generator.
Not my kind of flying. Glad that's over. Needs help. Claptrap, keep your ass in that hole.
Tamam ablacığım bakıyorum. Şimdi ilk şuraya gidelim.
Is there anyone there?
Yeniden başlatıyorum.
Just a...
Ablacığım yaratığın içinden çıktı ya.
Ugh.
Şimdi karşıda biri var, ona bakacağım. Burası da benim kendi odamız. Burada kasamız var. Eşyalarımızı bırakabiliyorum.
Şu gördüğünüz yerler dekorasyon şeyleri. Buralara bu aldığımız çatışırken oradan buradan bulduğumuz şeyleri takıyoruz. Böyle buralara silahları yerleştiriyoruz. Yani beğendiğimiz silahları böyle showroom sergileme gibi koyabiliyoruz. Onun dışında burada bir cacık yok. Bu Marcus'u aktif ettikten sonra çalışıyor büyük ihtimalle. Aha işte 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 altın anahtarlar. Altın anahtarları kullandığımız kasalar arkadaşlar. Şurada yüz yetmiş dört tane birikmiş bende. Altın anahtar dediğimiz shift kodlar var. Oyunun sağlayıcısının sağladığı. Bunları Twitter hesabından belli aralıklarla paylaşıyorlar. O shift kodları girdikçe üçer, beşer, onar altın anahtar veriyor. O altın anahtarla da geliyorsunuz, bu kasayı böyle açıyorsunuz. Böyle pat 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 içinden böyle yanarlı dönerli aksiyonlu aletler, edevatlar çıkıyor. Bak bu tabanca güzelmiş. Hemen deniyorum. Böyle de hayırlı. Tabii ben bu çift çift çiftleri pek sevmiyorum. Gidelim şu Markus Efendi'yi bir işini çözelim.
My wares! My beautiful implements of destruction! Vault Hunter, quick, do something! Thanks!
Tamam.
But my firing range is still on fire! I appreciate the help, Vault Hunter, but don't expect a fire sale.
Şimdi gençler gel gelelim. Bakın burada da ne diyeyim, statlarınızı, stat değil de taşıma kapasitenizle alakalı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Mesela el bombası taşıma kapasitenizi arttırıyorsunuz. Satın al diyorum. Bu parayla, yani oyunun parasıyla el bombası önemli.
For your kids, don't do it. You you
Para bitti galiba. Yok, kırk yedi bin. Bu kadar açabiliyoruz. Biraz da shotgun mermisi taşıyalım.
one of the best S K Us, so get to
Tam bu paralar kalsın, mermi falan almaya lazım olur. Şimdi gidelim şu elliye bakalım. Neymiş derdi. Aç ablacığım kapıyı, aç. Aç da bakalım. Oo, yanıyor.
Oh, hell.
Ortalık yangın yeri. Ne yapıyoruz? Ha. Hop, mallar gitti. Uzay boşluğuna geçmiş olsun.
Well, there goes.
Güncük. Şu aleti nereye takacak aldığımız aleti? Onu bir bulalım. Hı, doğru yerdeyim galiba. Evet, buraya takıyorum. Köprüde buluşalım diyor. Geldim.
Here we go.
Here we go.
Evet, gemi hareket ediyor.
No option.
Şimdi ışınlanacağız.
I can't see. I can't see!
Uhu.
My ass. It's full of stars.
Well, we arrived in one piece.
Şimdi Eli ablanın yanına gidiyoruz tekrar. Muhtemelen bir podla aşağı gene göndersin diye. Bu ünlemler ne?
Back up. Now, it won't be what you call comfortable.
Tamam, şimdi podla aşağı ince.
Would buy a lot of chew toys.
That looked like a rough ride. You still with us, killer?
Evet, yeni bir gezegen. Yeni aksiyonlar arkadaşlar.
I have no mouth and I must vomit.